Türkiye'de darbeler olmasaydı ne olurdu? Bir, Türkiye'de darbelerin olmaması, demokratik kurumların kesintisiz bir şekilde gelişmesine olanak sağlayabilirdi. bin dokuz yüz altmış darbesi, Demokrat Parti'nin D P, on yıllık iktidarını sona erdirmiş ve çok partili demokrasiye geçiş sürecinde önemli bir kesintiye yol açmıştır. Uzmanlara göre bu darbe olmasaydı, D P'nin liberal ekonomik politikaları ve halk tabanlı siyasi yaklaşımı, Türkiye'de siyasi partilerin ideolojik çeşitliliğini artırabilirdi. Profesör Doktor İlber Ortaylı bu konuda bin dokuz yüz altmış darbesi, Türkiye'de popülist demokrasinin erken bir deneyimini yok etti ve askeri vesayeti meşrulaştırdı diyerek darbenin demokratik süreçlere zarar verdiğini vurgular. Eğer darbeler yaşanmasaydı, Türkiye'de siyasi partiler arasındaki rekabet daha sağlıklı bir zeminde gelişebilir, siyasi kutuplaşma yerine uzlaşma kültürü yerleşebilirdi. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ve bin dokuz yüz seksen darbesi, sol-sağ çatışmalarını derinleştirerek siyasi istikrarsızlığı körükledi. Doç. Doktor Şükrü Hanioğlu'na göre, Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişlerdeki ideolojik çatışmalar, darbeler olmasaydı, demokratik mekanizmalar aracılığıyla çözülebilirdi. Bu bağlamda darbeler yerine siyasi diyalog ve müzakere kültürü gelişseydi, Türkiye'nin bugünkü parlamenter sistemi daha güçlü olabilirdi. Bin darbeler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, T S K, siyasi süreçlerdeki rolünü güçlendirmiş ve askeri vesayeti kurumsallaştırmıştır. bin dokuz yüz altmış Anayasası ile kurulan Milli Güvenlik Kurulu, M G K, ordunun siyasete müdahale etme yetkisini resmileştirdi. Eğer bu müdahaleler olmasaydı, T S K'nın sivil otoriteye tam anlamıyla tabi olması sağlanabilir, bu da sivil siyasetin önünü açabilirdi. Profesör Doktor Ümit Özdağ, askeri vesayet, Türkiye'de demokrasinin olgunlaşmasını engelledi. Darbeler olmasaydı, ordu profesyonel bir kurum olarak kalabilir ve siyasetin bir aktörü olmaktan çıkabilirdi görüşünü savunur. Bir bu darbeler, Adnan Menderes, Bülent Ecevit ve Süleyman Demirel gibi önemli siyasi figürlerin kariyerlerini kesintiye uğratmış, bazı durumlarda ise trajik sonuçlara yol açmıştır. Örneğin, bin dokuz yüz altmış darbesi sonrası Menderes'in idam edilmesi, Türkiye'de siyasi liderlik üzerinde bir korku iklimi yaratmıştır. Darbeler olmasaydı, bu liderlerin politikaları uzun vadeli olarak uygulanabilir ve Türkiye'nin siyasi istikrarı korunabilirdi. Ayrıca, bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası siyasi partilerin kapatılması ve yeni partilerin kurulmasının zorlaştırılması, siyasi yelpazenin daralmasına neden oldu. Bu durum, ideolojik çeşitliliğin azalmasına ve siyasi temsilde eksikliklere yol açtı.
Darbeler, Türkiye'nin ekonomik kalkınma sürecinde ciddi kesintilere yol açmıştır. bin dokuz yüz altmış darbesi, D P'nin liberal ekonomik politikalarını sekteye uğrattı ve planlı ekonomiye geçişi hızlandırdı. Profesör Doktor Korkut Boratav, bin dokuz yüz altmış darbesi, özel sektör odaklı kalkınma modelini durdurarak devletin ekonomideki rolünü artırdı. Bu, uzun vadede ekonomik büyüme üzerinde olumsuz etkiler yarattı diyor. Darbeler olmasaydı, D P'nin serbest piyasa odaklı politikaları devam edebilir, bu da özel sektörün daha hızlı büyümesini sağlayabilirdi. bin dokuz yüz seksen darbesi, ekonomik açıdan bir dönüm noktası olsa da, bu süreçte yaşanan siyasi belirsizlik ve toplumsal huzursuzluk, ekonomik istikrarı olumsuz etkiledi. bin dokuz yüz seksen sonrası Turgut Özal'ın neoliberal politikaları, darbelerin yarattığı otoriter ortamda uygulanmaya başladı. Ancak Profesör Doktor Erinç Yeldan'a göre, eğer bin dokuz yüz seksen darbesi olmasaydı, neoliberal politikalar daha demokratik bir ortamda tartışılabilir ve daha dengeli bir ekonomik model ortaya çıkabilirdi. Bu bağlamda darbelerin olmaması, ekonomik politikaların daha şeffaf ve katılımcı bir şekilde geliştirilmesine olanak sağlayabilirdi. İki. Yabancı yatırım ve güven ortamı darbeler, Türkiye'nin uluslararası alanda güvenilir bir yatırım merkezi olarak algılanmasını zorlaştırdı. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ve bin dokuz yüz seksen darbesi, yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan güvenini sarsarken, iki bin on altı darbe girişimi de modern dönemde benzer bir etki yarattı. Uluslararası ekonomi uzmanı Doktor Mahfi Eğilmez, darbeler, Türkiye'yi riskli bir yatırım alanı olarak konumlandırdı. Eğer bu müdahaleler olmasaydı, Türkiye daha erken dönemde yabancı sermaye çekebilirdi, görüşünü dile getiriyor. Darbelerin olmaması, ekonomik istikrarın sağlanması ve yabancı yatırımların artması anlamına gelebilirdi. İkombo darbeler, sosyal refah politikalarını da olumsuz etkiledi. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası uygulanan neoliberal politikalar, gelir eşitsizliğini artırdı ve sendikal hareketleri zayıflattı. Eğer darbeler olmasaydı, sosyal demokrat politikalar daha etkili bir şekilde uygulanabilir, bu da gelir dağılımında daha adil bir yapıya yol açabilirdi. Profesör Doktor Ziya Öniş, Türkiye'de sosyal refah devletinin gelişimi, darbelerin otoriter politikaları nedeniyle kesintiye uğradı. Darbeler olmasaydı, sosyal politikalar daha kapsayıcı olabilirdi diyor.
üç. Türkiye'de darbeler, toplumsal kutuplaşmayı derinleştiren en önemli faktörlerden biri olmuştur. bin dokuz yüz altmış darbesi, şehirli seküler kesimlerle kırsal dindar kesimler arasında bir kırılma yaratırken, bin dokuz yüz seksen darbesi sol-sağ çatışmasını körükledi. Sosyolog Profesör Doktor Nilüfer Göle, darbeler, Türkiye'de toplumsal gruplar arasında güven kaybına yol açtı. Eğer bu müdahaleler olmasaydı, farklı kesimler arasında diyalog ve uzlaşma kültürü gelişebilirdi diyor. Darbelerin olmaması, toplumsal barışın sağlanmasında önemli bir rol oynayabilirdi. Darbeler, eğitim sistemini de derinden etkiledi. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası YÖK'ün kurulması, üniversitelerin özerkliğini ortadan kaldırdı ve eğitimde ideolojik bir tekelleşme yarattı. Eğitim uzmanı Profesör Doktor Fatma Gök, darbeler olmasaydı Türkiye'de eğitim sistemi daha özgür ve çoğulcu bir yapıda gelişebilirdi. Bu, genç nesillerin daha eleştirel ve yaratıcı bir şekilde yetişmesini sağlayabilirdi görüşünü savunuyor. Darbelerin olmaması, eğitimde özgürlükçü bir yaklaşımın yerleşmesine ve gençlerin daha demokratik bir toplumda yetişmesine olanak tanıyabilirdi. SivilToplum ve örgütlenme. Darbeler, sivil toplumun gelişimini engelledi. bin dokuz yüz seksen darbesi, sendikalar, dernekler ve diğer sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerini kısıtladı. Sosyolog Doç, Doktor Besim Dellaloğlu, darbeler, Türkiye'de sivil toplumun zayıflamasına neden oldu. Eğer bu müdahaleler olmasaydı, sivil toplum daha güçlü bir şekilde örgütlenebilir ve demokratik kültürü destekleyebilirdi, diyor. Darbelerin olmaması, bireylerin özgürce örgütlenmesine ve toplumsal sorunlara çözüm üretmesine olanak sağlayabilirdi. Türkiye'de darbeler, din-devlet ilişkilerini şekillendiren önemli olaylar olmuştur. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen darbeleri, laiklik ilkesini katı bir şekilde uygularken, dindar kesimlerin dışlanmasına yol açtı. bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbesi ise, özellikle İslami hareketlere yönelik sert politikalarla anıldı. Din sosyoloğu Profesör Doktor Ali Bardakoğlu, darbeler laiklik anlayışını otoriter bir şekilde dayattı ve dindar kesimlerle devlet arasında bir güven bunalımı yarattı. Darbeler olmasaydı, laiklik daha kapsayıcı ve uzlaşmacı bir şekilde uygulanabilirdi diyor. Darbelerin olmaması, din-devlet ilişkilerinin daha dengeli bir şekilde gelişmesine olanak sağlayabilirdi. Örneğin, bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası Diyanet İşleri Başkanlığı'nın rolü güçlendirildi, ancak bu süreç otoriter bir çerçevede gerçekleşti. Eğer darbeler olmasaydı, dini kurumlar daha özerk bir şekilde faaliyet gösterebilir ve dindar kesimlerin devletle ilişkileri daha sağlıklı bir zeminde ilerleyebilirdi.
dört. Dini hareketler ve çoğulculuk darbeler, dini hareketlerin marjinalleşmesine ve radikalleşmesine yol açtı. bin dokuz yüz doksan yedi darbesi, İslami hareketlerin siyasi alandaki varlığını kısıtladı ve bazı grupların daha radikal bir çizgiye kaymasına neden oldu. Din sosyoloğu Doktor İsmail Kara, darbeler dini hareketlerin demokratik süreçlere katılımını engelledi. Bu durum bazı grupların yer altına inmesine ve radikalleşmesine yol açtı, görüşünü dile getiriyor. Darbelerin olmaması, dini hareketlerin daha şeffaf ve demokratik bir şekilde siyasi süreçlere katılmasını sağlayabilirdi. beşinci. Profesör Doktor İlber Ortaylı, darbeler, Türkiye'nin demokratik olgunlaşma sürecini kesintiye uğrattı. Eğer bu müdahaleler olmasaydı, Türkiye bugün daha güçlü bir demokrasiye sahip olabilirdi. Profesör Doktor Şükrü Hanioğlu, darbeler ideolojik çatışmaları çözmek yerine derinleştirdi. Demokratik mekanizmaların işlediği bir Türkiye daha istikrarlı bir siyasi yapıya sahip olabilirdi. Profesör Doktor Korkut Boratav, ekonomik kalkınma darbelerin gölgesinde kesintiye uğradı. Darbeler olmasaydı, Türkiye daha dengeli bir ekonomik model geliştirebilirdi. Profesör Doktor Nilüfer Göle, toplumsal kutuplaşma darbelerin en önemli sonuçlarından biridir. Darbeler olmasaydı Türkiye'de toplumsal uzlaşma kültürü gelişebilirdi. Profesör Doktor Ali Bardakoğlu, darbeler din-devlet ilişkilerini otoriter bir çerçeveye hapsetti. Daha kapsayıcı bir laiklik anlayışı mümkün olabilirdi. Darbelerin olmaması durumunda Türkiye'nin demokratikleşme süreci, İspanya veya Portekiz gibi ülkelerle daha benzer bir seyir izleyebilirdi. İspanya, Franco diktatörlüğü sonrası demokratik bir geçiş süreci yaşarken, Türkiye darbeler nedeniyle bu tür bir geçişi gerçekleştiremedi. Benzer şekilde Güney Kore, bin dokuz yüz seksenlerdeki demokratikleşme sürecinde askeri müdahalelerden uzaklaşarak ekonomik ve siyasi istikrarı sağladı. Türkiye'de darbelerin olmaması, benzer bir demokratik ve ekonomik sıçramayı mümkün kılabilirdi.